Ben İhsan.
After Christ, seven hundred forty-four, seven hundred fifteen, come here Emevian. Emevian time, third floor Sepo, second floor mosque, third floor Kervansaray. Kervansaray one hundred fifty is room. Come here Mongol destroyed Harran. This is Harran house. Summertime cold, winter time hot. Come here Mongol destroyed Harran. Bu kadar.
Fransızca bilir misin?
Bilmiyorum.
Başla.
Bilmiyorum.
This Harran Castle before Christ, two thousand years, Sun Temple, Moon Temple.
Biliyorum.
After Christ, Roma, one hundred fifty, two hundred Roma, Roma four kilometers from Harran, five gate, five Pashtag, Halapo Gate, Mısır Gate, Raki Gate, Anatolian Gate.
Arapça çok biliyorum.
Suriye eighteen kilometers. After Christ, seven hundred forty-four, seven hundred fifty Emevi, Emevi first place Temple, second place Mosque, third place Kervansaray, Kervansaray, one hundred fifty Rum Love, East Room, Kamir Mongol, Desert Harran.
Bir ay o. Bir ay. داخل عمك.
Harran House, summertime cold, winter time hot. Bu kadar.
Peki sen İngilizceyi nerede? Gel bak buraya bak, görüntüye bak.
Bak.
Gel gel, polis bir şey demez.
Büyük rehberlerden okulda.
Ee, kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Beşe geçtim.
Beşinci sınıfa gidiyorsun.
Yok silah, هذا ما هذا ما يقرشون.
Peki niye böyle bu kadar daha iyi rahat konuşuyorsun? Gel. Ya gel, bir şey demez.
Hangi kanalda çıkıyor abi?
Bu kanalda değil.
Kanalda. Türkçe hem de Arapça. Böyle senin kışın sıcak tutuyorlar.
ربيعي. أخوك أعطاك يعني مو أخوك. ربيعة قال تمام أعطيك إياها.
Verdim.
Verdim. أنا ربيعة ما أعطاني. ما أعطيك إياها، أخوه ما أعطيك إياها.
Başla.
This university before Christ, three thousand Asur Astronomy Tower, after Christ seven hundred forty-four, seven hundred fifty Emevi Mosque, Great Mosque, Kamir Mongol Destroyed Harran. Bu kadar.
Ne dedi peki onun Türkçesini zaten?
Zaten üniversite milattan önce üç bin yılında asırlara ait kule astronomi. Geceleri gökyüzünü inceliyorlarmış. Milattan sonra yedi yüz kırk dört yedi yüz elli yıllarında Emevi hükümdarı ikinci Mervan tarafından orası camiye çevriliyor. Ulu Cami Anadolu'nun en zengin ve en büyük taş süsleme camisi. Aynı zamanda Cennet-i Cuma Camisi olarak söylüyor. Mehmet Selahaddin Eyyubi döneminde ortada bir kemer atıyor. Kemerin bir kısmı cami, bir kısmı da medrese. Medresenin içinde matematik, fizik ve tıp derslerini görülmüş. Zaten burada çok sayıda filozof ve bilim adamı yetişmiş. Bunlardan Bunları biliyorum. İbn Sina, İbn Hayya, Farabi, Battani, İbn Kurra, İbn Hayya. En sonda bin iki yüz altmışta buraya Moğollar geliyor. Moğollar Harran'da yaşam zor olduğunu anlayınca bin iki yüz yetmiş birde buraya kapı yıkıyor. Ardından da bin iki yüz on beşte Memlükler tarafından restore yapılmış. Zaten burası da Şam'dan sonra ikinci başkent olarak kullanılıyor. iki yüz bin nüfuslu bir kent. Harran en farklı dönemi de Emir'de yaşıyor. Bu kadar.
Sen, sen kaçıncı sınıftasın?
Beşe geçtim şimdi. Takdirle geçtim.
Peki bu İngilizceyi nereden öğrendin?
Büyük rehberlerden ve okuldan.
Hangi rehberlerden?
Gelen yani büyük rehberlerden.
Turist rehberlerinden öğrendin.
Evet.
Peki e, Harran'daki bu çalışmalarınıza e, devlet e, veya işte kaymakamlık veya polis ne diyor?
Evet. Yani diyor gitmeyin Türklere, rehberlik yapmayın. Bizi bırakma.
Peki hala niye böyle diyor? E, Turistleri rahatsız mı ediyor?
Yani küçük çocuklar burada alışmışlar gelenden öyle dilencilik yaparlar.
Evet. E, para istiyorlar.
Evet.
Öyle mi?
Şeker bir şeyler. Daha sonra verdikleri de daha sonra kamera ile fotoğraf makinesiyle çekiyorlar.
Evet. Evet. Peki hala senin e, baban ne iş yapıyor?
Çiftçi. Ağda çalışıyoruz. Irgatlık yüzde otuzda çalışıyoruz.
Nasıl yani?
Yani on ton geldi mi?
Evet.
Üçü benim, yedisi senin. Yani sen A olduğunu düşünüyorum.
Evet. Ağanın yanında çalışıyor, öyle
Evet.
Yüzde otuz.
mi? Yüzde otuz prim alıyor.
Evet.
Peki hala e, babanın maaşı size yetmiyor mu? Yani babanın o primi.
Yetmiyor. Maddi durum kötü olduğu için yine Adana'ya da çalışmaya gidiyoruz. Adana, Tarsus, Hatay.
Ne zaman gidiyorsunuz?
Yani yazda ya, sonbaharda gidiyoruz.
Yazın.
Ya, sonbahar okul kapandığında.
Okul kapatılıyor.
Peki sen burada ne kadar para kazanıyorsun?
Yani birisini gezdirdiğimde bir iki milyon alıyor.
Günlük olarak ne kadar?
Fiyatlar değişiyor.
Günlük olarak ortalama dört milyon.
dört milyon para kazan. Bu parayı ne yapıyorsun sen?
Kendim
Bir ihtiyacım olduğunda onu harcıyorum.
Babana vermiyorsun. Yani sen kendin kullanıyorsun.
Evet.
Peki ya kaç kardeşsiniz?
Altı. Ben de kendimi sattım. Dört kız iki oğlan.
Ee, peki hala e, kızlar bu şekilde böyle çalışıyorlar mı? Bu turist rehberliği yapıyorlar mı?
Yok. Yok. Onlar birisi geliyor süsler, o da özellik satmaya geliyor.
Peki sen Turkcell'in hazır kart reklamını gördün mü?
geldim.
Evet.
Bir tane bir e, kadın var ve e, ben
Evet. Evet. Dört. Ben
Ben de söyle, ben
Özgürüm.
özgürüm.
Özgür'üm.
Evet. E, ondan mı böyle esinlendiniz?
Hayır.
Yok.
Siz daha önceden böyle bir şey yapıyor muydunuz?
Evet.
Evet abi.
Daha önceden de böyle bir şey yapıyordunuz, öyle mi?
Evet.
Doğuştan yapıyorum.
Evet. Tamam. Adın ne senin?
Salih Gümüştop.
Tamam.
Üniversiteye götüreyim abi. Üniversitenin tarihine bak.
Büyük haftalar var. O çünkü GeForce sadece yüz elli dolar. Tamam mı? Sen söyledin mi? Oynamış tamam mı? Duydun mu?
Ucuza kurtardı.
La Suriye.